Ee, hocam bir diğer sorum mezheplerle alakalı. Şimdi bizde e, mezhep olarak, hak mezhep olarak kabul ettiğimiz dört tane mezhep var. Dört hak mezhep. Dolayısıyla mefhumun muhalifini düşündüğümüzde diğerleri batıl mezhep mi ya da e, kitabi deyimle bidat mezhepler mi? E, bu dört tane hak mezhep dediğimiz şeye kim karar vermiş? Neden beş değil, altı değil, yedi değil, on değil de dörtte kalmış? Bir de dörtte farklı bir şey de görüyorum. Bilmiyorum tevafuk mu, tesadüf mü, ne dersiniz? İşte dört büyük melek, dört büyük kitap, dört e, hak mezhep falan böyle bir dörtleme bizde almış başını gitmiş gibi gözüküyor sanki. Bu ne dersiniz bu konuda?
İlk önce şunu bir ayıralım. Mezhepler temelde ikiye ayrılırlar. Bir akidevi mezhepler, yani inançla, akide ile ilgili mezhepler, ikincisi amelle ilgili olan mezhepler.
Evet. Bir de ameli.
Dolayısıyla akide ile ilgili mezhepler ayrıdır. Biz daha çok halkımız neyi bilirler? Amelle ilgili olan mezhepleri bilirler. Yani Hanefiliği bilirler, Şafiiliği bilirler, Malikiliği bilirler, Hanbeliliği bilirler. Bu dört hak, hak mezhep dediğimiz mezhepler, bugün yaşayan mezhepler bunlardır. Şimdi geri döndük. Pekala, bu dört müçtehitten başka müçtehit yok muydu? Hatta Hanefiler biliyorsunuz üç tane kabul ederler. Ahmed İbni Hanbel'i genellikle fıkıh ilminde müçtehit olarak fazla kabul etmezler.
Evet.
Ehli hadis olarak bilir, bir hadisçi olarak değer verirler.
Daha çok muhaddis, evet.
Ama fıkhi görüşlerini çok yerinde bulmazlar. Çok defa zahire göre hükmettiği kanaatine taşırlar ve kitaplarına dikkat ederseniz Hanbelilere kolay kolay cevap vermezler. Nadir hallerde cevap verirler. Geri döndük. Pekala, bunlar hak mezhepte başka hak mezhep yok muydu? Başka hak mezhep yok muydu demeyelim. Şöyle diyelim. Onlardan başka müçtehit yok muydu? Bir hayli vardı. otuza yakın müçtehit olduğunu biz biliyoruz. İsimlerini bildiğimiz bu civarda. Dolayısıyla bu insanların hepsi ayrı kıymete sahipler. Ancak takdiri ilahi, yani kendiliğinden olmamıştır bu. Mezhep hiçbir imam, ne Ebu Hanife, ne İmam Malik ve ne de İmam Şafii veya Ahmed İbn Hanbel ben mezhep kuracağım diye ortaya çıkmamış, belli bir mezhep kurmamıştır. Haliyle insanlar onun usulünü, onun sistemini, onun görüşlerini takip eden insanlar giderek bir bütün oluşturmuşlar. Onun yoluna takip ettiği için de adına Hanefiler denmiştir. Aynı şekilde İmam Malik'in biliyorsunuz ders okutuyordu Mescid-i Nebi'nin içerisinde. Ömrünün sonuna doğru evine aldı dersini. E, o derste halkalarından yetişen insanlar ve onları takip eden insanlar bir küme, bir yol oluşturdu. Ona da Malikiler adı verildi.
Daha sonra da İmam Şafii rahmetullahi aleyh devreye girdi. Aynı şekilde onun peşinden de Ahmed İbni Hanbel devreye girdi. Pekala İmam Ebu Yusuf müçtehit değil miydi? Kesinlikle müçtehitti. Yani ve e, içtihat seviyesi müstakil müçtehit derecesindedir. E, İmam Muhammed'in de hocasıdır. İmam-ı Muhammed müçtehit değil miydi? Kesinlikle müçtehitti. İmam Züfer müçtehitti. Ancak bu üç müçtehit Ebu Hanife rahmetullahi aleyhe hürmeten farklı görüşler zaman zaman söyleseler bile prensip ve yol olarak Ebu Hanife'nin çevresinden ve yolundan kopmamışlardır. Bu yüzden dolayı da mezhep içi müçtehit olarak kabul edilmişlerdir. Ama bilgi ve içtihat seviyeleri, tekrar ediyorum, mutlak müçtehit seviyesindedir. İmam-ı Muhammed aynı zamanda İmam Şafii'nin hocasıdır. Hem de neredeyse hayran olduğu bir hocasıdır. Çok sever, çok takdir eder ve tek kelimeyle ona hayrandır. Ee, Kur'an-ı Kerim'i kendisine indirilmiş gibi bilen, anlayan, onun fıkhi inceliklerine eren bir insan arıyorsanız o İmam Muhammed'dir dediği bir insandır. Dolayısıyla bu insanlar da müçtehitti. Evzailer müçtehitti. Başka da müçtehitler var. Dolayısıyla hepsi vardır ama diğerlerinin yolu takdir ilahi takip edilmemiş. Bu imamların yolu takip edilmiş ve neticede ameli mezhep olarak ne kalmıştır? Bu mezhepler kalmıştır. Yani dört olsun diye kurulmamıştır. E, dört kitap gibi veya dört halife gibi, dört büyük halife gibi. Tabii İmam Hasan'ı da eklersek mesela Hasan, Hazreti Hasan'ı ne olur? Beş, peş peşe olan beş büyük halife olur ama dört büyük halife şeklinde hep gelmiştir. Ee, biraz da dilimize kolay gittiği için ama bir de takdiri ilahi bunu böyle geliştirmiştir. Kendiliğinden gelişmiştir. Dört olsun diye gelişmemiştir.
Peki
Evet. Diğer alimlere gelince biz zaman zaman o alimlerin bilgilerine müracaat ediyoruz.
bir
Konuyu nasıl anlamışlar, nasıl değerlendirmişler, ne yapmışlar. Hanefi kitaplarında da diğer müçtehitlerin görüşlerini bulabilirsiniz. Mezhep içerisindeki tercih ehlinin de İmam Ebu Yusuf'un zaten İmam Muhammed'inkini, e, Hasan e, e, yine bunun gibi insanla birçok insanın görüşlerini bulabilirsiniz. Ondan önceki insanları da bulabilirsiniz. Ama netice itibariyle biz o görüşleri eliyoruz, tarıyoruz. Hangi açıdan değerlendirip fıkhi meleke geliştirmek için çokça da istifade ediyoruz. Onlara dualar da ediyoruz. Ee, ama netice itibariyle bir yol, bir üslup da ilerlemelisiniz ki zikzaklar çizmemelisiniz. Yaşadığınız İslam'ı da belli bir ölçüde e, ve belli bir disiplin içerisinde yaşamalısınız. Canınız isteyince sol şeride, canınız isteyince sağ şeride, en soldaki şeride birden direksiyon kırarak en sağdaki şeride geçme gibi Trafiği allak bullak eden bir yol yürüyüşü nasıl trafik hayatında doğru değilse ve kazalara sebep oluyorsa İslami yaşayış da böyledir. Belli bir prensip üzerine yaşamak doğru ve güzel olandır. Ancak problem çözme ve neticede bilen insanların önderliğinde diğer mezheplerle amel edilebilir. Çünkü onların görüşü de değerlidir. Sahipleri müçtehit olma görüşü serdedenler müçtehit olma şartıyla. Evet.